Katliam yeri midir İkizdere dağları? Katliam yeri midir İkizdere dağları? Cengiz inşaat için aldınız ormanları. Cengiz inşaat için aldınız ormanları. Dere akay dere, yaşıma bak yaşıma. Dere akay dere, yaşıma bak yaşıma. Başımıza gelenler gelsin senin başına. Başımıza gelenler gelsin senin başına. Ha buradan yukarı daha gidelim da. Ha buradan yukarı daha çıkalım da.
Kazandığım
Paralar zehir olsun sağa. Kazandığım paralar zehir olsun sağa.